Herkese selamun aleyküm dostlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi P90 ile oynayacağız. Geçenki yayınlarımızda ön eklenti olarak Vendetta'yı çıkartmıştık. Şöyle görüyorsunuz zaten mükemmel bir P90'ımız var. Kabus desenli, Vendetta ön eklentili, mekatronik dürbünlü. Neyse artık arkadaşlar, o zaman böyle bir yavaştan gameplay'imize geçelim. Umarım iyi şeyler yaparız. Yani diyeceklerim bu kadar. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi elimden de gördüğünüz üzere güzel bir şuradan bir SS alabilir miyim? Yok ya, şu diğer oyuncular bekleniyor yazısı bozuyor. Sıkıntı yok aga, sıkıntı yok. Devam ki. Görüyorsunuz abi, Glock 18'imiz de kabus, P90'ımız da kabus. İnşallah çok güzel oynarız. 4 vs 5 tam istediğimiz maçlardan biri. Yani rakip daha çok, biz daha azız. Umarım sizler için de güzel bir gameplay çıkar. Yani oyundan bu Vendetta ön eklentiden bahsedecek olursak ya oyunun en güzel değen ön eklentisi de diyebiliriz. Çok güzel sesi var. Yani ben böyle çok seviyorum abi. Sakız atıyor resmen, böyle pıt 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 garip bir sesi var. Ya neyse, şu bombayı bir atayım hemen, şu FPS'i bir düzelteyim. Ha evet tamam, şu an 60 FPS güzelce oynayabiliriz arkadaşlar. Devam ki. Sağımda bir ses var bak, sağımda ses var, seni duydum, hadi gel buraya. Çok iyi abi, çok iyi. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel değen bir Vendetta var. Yani abi Vendetta olsun bana hangisiyle oluyorsa olsun, o derece çok seviyorum. Yani güzel susturucu arkadaşlar. Şöyle bakalım B'de bir adam var mı? Neyse abi kuralım biz yavaştan. Şöyle bu yapmaya çalışabilir miyiz? Yapamayız, geliyor çünkü adam. Çok iyi. Oy bombayı da güzel attı. Şöyle bir daha ses var da o herhalde bizim adam. Aynen öyle, bizim adam. Neyse beyler, kurmaya devam ki diyelim. Sizler de şöyle videoya geçmeden önce bir like atıp bir de abonelik yapıştırırsanız çok çok sevinirim dostlarım benim. Cansınız. Hemen şuraya bir geçelim. Belki tünelden gelir adam. Bakalım beyler, benden istediğiniz başka silah gameplayleri falan olabilir. Onları da isteyebilirsiniz benden. Adamla abi çok kötü yere girdim ya. Lan oğlum çok kötüyüm şu an var ya. Ay arkadaşlar benim hatam. Yani orada direkt rush atmam lazımdı tüneldeki adama. Çünkü biliyorum kırıktan da adam geliyor, kapıdan da adam geliyor. Yani orada çok hatalı oynadım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın, özür dilerim. Her neyse devam ki, bizde durmak yok diyelim. Şöyle bir sıralamada iyi ya, güzel oynamışız da takımın 0 kill'i var. Bu kötü olmuş. Ve 4 vs 5'iz arkadaşlar. Rakip de kötü değil yalnız ha. Rakip güzel. Yani bizim takıma göre rakip çok güzel arkadaşlar. Tadından yenmez. Şöyle bir devam edelim. Şu bombayı tutarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Abi oy çok iyi ya. Oo çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Bir de şunu yersiniz. Lokum olur üstüne. Haydi bakalım. Bu arada Allah tüm oruç tutanların orucunu kabul eylesin inşallah dostlarım benim. Şurada. Abi öyle de durmazsın be. Çok güzel vurdu. Eline sağlık cidden.
Bakalım Soulfly 2. Sıralamada da iyiyiz. Şu an rakibe el vermememiz lazım. Hem az kişiyiz. Yani ondan dolayı biraz dikkatli oynamamız lazım. Soulfly 2. İngilizce fly uçmak demekse Soul ne demek lan İngilizce'de?
Bomba kuruldu.
Soul uçuş 2. Evet, bu kadar basit. Alkışlayın arkadaşlar beni. Her neyse, eline sağlık kral ve adam uçuyor uçuyor. Neyse, inşallah bombayı da imha edebilir. Bakalım neler yapacak reis. Haydi bakalım, inşallah güzel şeyler yaparız. Abi adam yok şu an. Oha, öldü mü lan o? Ha yok, ölmemiş de. Şuradan aha geldi adam. Onu gördünüz. İnşallah alırsınız böyle. Zaten adam tek kişi. Haydi bakalım. Çok iyisin kral. Çok iyisin.
Gladio kazandı.
Böyle devam ki. Olan bizim takım var ya. Alacağız lan hadi. 5 vs 400 ama inşallah quit atmaz bizim takım. Yani yoksa gerçekten zora düşeriz. Hele ki CT takımında şuradan bir SS alır mıyım? Aldım bile. Çok iyi oldu. CT takımında ciddi anlamda çok çok zorlanırız. Şurada bir tık beklemeyi düşünüyorum. Ses var. Ama var mısın yok musun hacı? Aa, bizimki öldü bak uzunda. Şuradan gelen, aa, şuraya bir bomba atsam yer misin? Hadi. Aa, tek yedin lütfen o bombayı. Abi nasıl ölmezsin ya? Beyler ikisini de yedi bombanın, ölmedi. Flash da yedim gerçi. Şunu alırsam abi yok artık. Of, o bombayı alsaydık güzel olurdu aslında. Çok iyi abi. Mükemmel mükemmel, devam ki abi. Şöyle abi. Aha, yakın fight, yakın fight, gel buraya. Çok iyi abi. Çok iyi, çok iyi. İntikamımızı da aldık buradan.
İki kişi.
Abi bu arada Vendetta susturucu hakkında ne düşünüyorsunuz beyler ya?
Bir kişi kaldı.
Ben çok bayıldım. Cidden inşallah sizlere de çıkar bu Vendetta susturucu. Şurada abi bir prefire denedim ama adam yok. Zaten bizim adam B'yi almış bile. Neyse abicim şöyle bakalım abi, uzun aha, gelen var. Tak tak abi.
Bomba kuruldu.
Bir daha gelir misin abi? Bir kez daha gelir misin? O güzel vurdu. Güzel vurdu beyler. Bakalım Soulfly 2 reis ne yapacak?
Gladio kazandı.
Haydi bakalım sendeyiz. Bu arada turu kazandık. Çok güzel bakın. 3 vs 3 kişi kalmışız. Beyler 3 vs 5'ten maç kazanmamız yok mu? Haydi bakalım, bence yapabiliriz. Abi ama bence var ya, CT takımında yani Zula takımında cidden zorlanırız 3 kişiyle. Yani koruyamayız da şu bombayı yer misin abi? Şu güdümlü hava mayını. Ay be tüh. Neyse gel abi gel. Seni biz alalım. Abi canın çok ama abi gel buraya ya. Niye gittin oraya? Sen gel abicim. Sen gel, sen gel, sen gel. Uy çok iyi aldım. Bu arada adam ölünce böyle bir değişik bir ses çıktı. Kırt böyle ne bileyim değişik bir ses geldi. Ulan Abi cidden bakın arkadaşlar, eğilme tuşuna bastıktan sonra böyle zıplayamıyorum. Ya bu da yeni bug mu artık bilmiyorum ama ya bu aralar çok oluyor beyler. Bak eğiliyorum zıplamıyor abi. Geri geri kaçıyorum yani zıplamıyor. Ya da mesela dürbünü açtığım zaman dürbünü kapatmıyor. 10 kere basıyorum öyle kapatıyor. Yani artık yapacak bir şey yok. Sizler için yine de yapmaya devam ki yani arkadaşlar. Bakalım hadi alırsan onu var ya adamsın da o eğim tuş çok kötüydü be. Neyse yapacak bir şey yok. Berkay kay git parkta kay. Haydi bakayım. Çok güzel. <laughs> Beyler kafiyeyi gördünüz mü kafiyeyi? Neyse devam ki. Tur başlıyor. Şuradan yardıralım hemen. İnşallah midden tek yemem. Tek korkumu, tek korkumu. Oy çok iyi. Şuradan bir bomba atsak aslında tutar mısın? Haydi yedim mi? Lan niye gelmediniz arkadaş? Gel abi gel, hadi buradan gel. Adamlar göstermemeye yemin etmiş beyler. Bir tık geri gidelim şöyle. A oynuyorlar. Aynen öyle, aynen öyle. A oynuyorlar. Şuradan gidersem arkalama ihtimalim büyük. O yüzden uzundan devam ki. Şöyle geçelim. Abi adamlar yok lan. Allah Allah. Uzundalar kesinlikle de. Yok, A kuruyorlar, A kuruyorlar. Abi iki kişi kalmışız. Daha yeni görüyorum bunu ya. Şuradan sıkarsam çok tehlikeli olur bence. Bir tık yakınlaşsam mantıklı arkadaşlar. Çünkü P90 zaten sekiyor. Ve TK mı gelir demeyeceğim. Çünkü gelemeyecek arkadaşlar. Hem bombayı kurdular. Ah çok güzel arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Abi neden iki kişiyiz ya? Madem oyundan çıkacaksınız neden maça başlıyorsunuz ya? 5 vs 4 başladık. 5 vs 2 kaldık. Yani yapacak bir şey yok dostlar. Bence elimizden geldiğince güzel oynamaya çalışıyoruz. Abi sen de nereye gideceksen tam tersine gideceğim. Adam bana bakıyor, ters gidiyor. Ne bileyim işte, anlamadım. Yani inşallah sizin huzurunuza güzel bir video çıkartabiliriz dostlar. Sizler de şöyle bir abone olup like atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Bu arada o bomba çok güzeldi. Bir tık daha ses var sanki. Lan ses. Aa, bir kişi kalmış. O da tünelde abi, tünelde, tünelde. Kesin tünelde. Gel buraya. Haydi bakalım. Çok iyi abi, çok iyi. Güzel güzel. Tünele de indirdik. Böyle 3-3 abi, 5 vs 2'den çok çekişmeli güzel bir maç gidiyor. Rakipte de 2 tane 101 levellik oyuncu var. Bence çok iyi gidiyor maç. Abi benle aynı yere gidiyorsan ben tersine oynayacağım maalesef. Bu arada acaba yine tünelden gelir miler? Şöyle bir deneyelim. Bakalım abi, belki gelirler. Gelen olur mu? Ses aha aha geliyor. Midden gelen var. Abi gel buraya. Gel buraya. Abi tek başına. Aha gel buraya, bir daha göster. Bir daha göster. Lan canım bir artık göster be kral. Canım bir be. Arkadaşlar bir de TK atmam yok mu? Var ya buradan TK atarsam kendime 500 lira veririm ha, o derece. Abi bu arada tünel geliyor yine. Hadi o çok iyi. Direkt kafa gidiyor. Ya Vendetta susturucu gerçekten çok iyi. Hem de P90'la birleşince yani canavar oluyorlar abi. Canavar ikili birleşiyor. P90'ın güzelliğini de görüyorsunuz zaten. Bu arada bir TK gelmez mi? Oo, sis attınız ama sisten korksaydık bu oyuna girmezdik be.
Abi gel buraya, çok iyi. Prefire abi çok iyi, çok iyi. Sprey transferi güzel yaptık orada. Bir kişi daha kaldı. Sen de git. Aha ulan mermiler nasıl değmiyor? Allah abi arkalandık be. Tüh. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Rakibin de eline sağlık. Bizim takımın da eline sağlık. Gerçi bizde bir takım kalmadı ama olsun beyler. 5 vs 2'yiz. Bence şu ana kadar P90'la güzel oynadık. Ama yani yapacak bir şey yok beyler. Yani bir yeri tutsak diğer yer elden gidiyor. Bu da iki kişi olduğumuz için bari şu bombaya bir toplu katliam gelirse çok çok sevinirim. Hop çok güzel. Neyse Berkay kay git parkta kay diyoruz ve <laughs> devam ki ediyoruz. Bu arada güzel bir kafiye bulduk dostlar. Neyse şuradan gelen var mı? Gelen var tabii ki de. Abi öyle artık. Oha lan. Abi mermilerin. Sen gel, sen gel. Abi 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 çok değişik bir şey oldu. P90'la 43 mermi attım. Adamın canı bir kaldı. Diğer mermiler full kapıya çarptı. Geri sarıp bir izleyebilirsiniz orayı ve Glock 18'e ikisini de almaya başardık. Ne bileyim değişik bir şey oldu orada. Her neyse güzel oynamaya başladık. Başladık demişim. Güzel oynuyoruz şu anlık arkadaşlar. Yenilsek de artık yapacak bir şey yok dostlar. Sonuçta yolun sonu. Şu adamı da kesersem aslında çok güzel olur. Haydi haydi. Ulan ulan gel buraya. Ulan nerede? Allah Allah. Adam yok beyler. Adam yok. Aha, oo, çok yedi, çok yedi. Şu bombamı tutarsan tadından yenmez. Güle güle. Haydi bakalım. Abi nasıl ya? Abi aha o da bomba attı. Tamamdır, kaçtım. Arkadaşlar ama bomba gözükmüyordu. Haritada bombanın resmi falan da çıkmadı yani. Yani bombadan kaçmıştım ama öldük. Yapacak bir şey yok. Neyse P90'la bence güzel bir şekilde oynadığımızı düşünüyoruz beyler. Şöyle birazdan skorumuzda o 15 kill almışız. Cidden güzel bir rakam beyler. Sizler de böyle yorumlarda istek silah olsun, öneriniz olsun yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın dostlarım.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.